Tvit Tvit Anadolu'da bugün teknoloji diyoruz. Anadolu'nun hak ettiği teknoloji hamlesini yapabilmesi için otuz senedir gece gündüz sanayicilik yapan Mahmut Yüksel'le birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmut'cum bu tweet'e?
Ya bu tweet'i görünce hemen aklıma benim çok sevdiğim 'Yarınlar yorgun ve isteksiz kimselerin değil, rahatlarından vazgeçebilenlerin ayakları altına serilecektir' sözüm geldi. Yani yerinden kalkıp herhangi bir şey yapmaya üşenen bir insan olarak en azından e, söz e, şeyinde e, mecrasında bunun tam tersini ben her fırsatta dile getirmeyi gerçekten çok seviyorum. Hani Nietzsche'nin şey gibi bir sözü var ya böyle insan içinde ne eksikse en çok onu konuşur diye. Gerçi bu erdem için söylenmiş e, bir şey ama ben bunu günlük hayata indirgeyip günlük hayatta bolca kullanıyorum sanayide.
E, Nietzsche'nin de ne kadar e, şey olduğunu, her alanda uygulanabilir olduğunu gösteriyor bu diye düşünüyorum ben.
User, user friendly bir arkadaşımız.
Çok gerçek. Nietzsche'yi yorumlayanların yorumlayanları kitaplarını okuduğumuzda gayet anlaşılabilir.
Aynen.
Ee, ya benim de çok yaptığım bir şey bu. Yani insan harekete geçmeyi kafasında canlandırdığı anda onun ödülünü almış gibi oluyor. Yani ne bileyim ben bir iyilik yapmayı düşün mesela.
Evet,
İşte atıyorum e, işte şu şöyle bir burs vereyim. Yok işte şöyle bir mentorluk yapayım falan. Bunu aklından geçirdiğin anda sen zaten kendin için iyi bir insan olmuş oluyorsun çünkü bunu aklından geçirdiğinde ve harekete geçmene falan hiçbir gerek kalmıyor yani.
tabii ki.
Bu kadar kolay yani.
Bu yeterli. Evet, yeterli ve kafidir yani bu düşünce.
Ya çok gerçekten ne şey yapman ya çok seviyorum bunu. Ne yerinden kalkmana gerek var ne bir işte bir şey harcamana bir vaktini harcamana gerek var. Düşünüyorsun, öyleyse iyisin. Yani
Benim böyle sürekli takip ettiğim bir program var. Kısmetse Olur Evi diye. Ben çok gerçekten besleniyorum. Yani hem felsefik hem duygusal açıdan programdan. Orada duydu.
Nietzsche'yi de oradan öğrendin herhalde, değil mi?
Nietzsche güzeller sevdim sözünü mesela oradan. İşte yani. Orada bir duyduğum bir söz beni çok etkilemişti. Ben hani hayatıma yön vermekte de gerçekten şey oldu, etkili oldu bu söz. Ya bu hayatta ne yaptığın değil, ne yapmak istediğin önemlidir diyeydi bu söz. Yani ben e, o kadar hoşuma gitti ki bu söz. Eğer vücudumda uygun bir yer bulursam bu sözün dövmesini e, yaptırmak istiyorum. Üstelik Latince olarak yaptırmak istiyorum.
Ya çok güzel bir fikir bu ve dövmeyi yaptırmana da gerek yok bence yani. Bu şekilde de sözün anlamına daha çok
Düşünmem yet evet düşünmem yeterli.
Yani düşünce gücüyle iyi bir insan olduğuna inanmak veya cool bir dövmeli bir insan olduğuna inanmak kadar güzel bir şey yok yani.
Zaten biliyorsun bazı şeylerin e, düşüncesi yapmasından çok daha rasyonel, çok daha az rahatsız edici ve en güzel özelliği de çok daha kolay olması. Yani birçok şey bence fikir aşamasında kalsa çok daha e, insan için faydalı olur. Mesela dövme ya da bir evcil hayvan sahiplenme gibi.
<laughs> Çok çok mantıklı. Ha. Ya e, bu tweet'e dönersek şey e, yorumlara bakınca bu videoyu görüp ilk refleksi beğenmeyip dalga geçmek ya da ne bileyim ben küçümsemek olan insanlar var. İşte aa Elon Musk neleri yapıyor, bu adamın yaptığına bak bilmem ne falan gibi ama e, yani çok bir adım daha düşününce e, işte ne bileyim ben Reels benim gibi Reels kaydırmaktan e, başka bir meziyeti olmayan insanların böyle bir şeyle dalga geçmesi de acayip mantıksız yani. yetmiş altı parçayı birleştirmiş. <laughs> İşte telefonu şeye bağlamış falan. Yani hep şey diye düşünüyorum işte ben. Zombi istilası olunca e, elimden de hiçbir şey gelmiyor ya şey olarak. Ben işte elektrikler kesilip telefonumun şarjı bitene kadar TikTok kaydıracağım. Bu herifler işte bin bir türlü şey yapıp zombilerle mücadele etme ve adam Cybertruck'ına atlayıp güzelce uzaklaşacak zombilerden yani. Ben kara kara şeyim beklerken, sonumu beklerken.
Evet. Ama aslında biraz daha mantıklı düşünürsen zombide bir gram kafa çalışıyorsa bu dünyayı bence işgal etmeye kalkmaz. Yani işgal edeceksin de ne yap ne olacak? Yani itle kopukla mı uğraşacaksın? Yani başına bela gerçekten. Sonuçta baktığında hani artık sen zombi olmuşsun, görmüş geçirmişsin, bazı şeyleri aşmış bir işte ruhundan yoksun, dilsiz, iradesiz bir bedensin yani. Ne işin olur dünya işleriyle?
Abi,
Yani tekrar dünyayı işgal edip ne yapacaksın? Fabrika mı açacaksın? Yok, yatırım mı yapacaksın? Ne, ne işine yarayacak yani bu dünya?
of. Ya gerçekten ya vallahi billahi ben artık zombileri anlamaya uğraşmaktan yoruldum Mahmutçum. Bu kadar işin arasında bir de zombilerin motivasyonlarını mı analiz edeceğim yani. O yüzden burada kapatalım bence.
Yani çok doğru söylüyorsun.